Merhabalar arkadaşlar. sekiz günde T Y T kampının ikinci günündeyiz. İkinci videomuzdayız. Bugün e, bu videomuzda arkadaşlar atomun yapısındaki tanecikleri tanıyacağız. Proton, nötron, elektron, bunların konumlarından bahsedeceğiz. Daha sonra izotop, izoton, izobar ve izoelektronik taneciklerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, atom arkadaşlar temelde iki bölümden oluşuyor. Bunlardan birisi çekirdektir. Çekirdekte bulunan tanecikler proton ve nötron. Bunlar çekirdekte bulunur arkadaşlar. E, Bohr'a göre yörüngede e, modern atom teorisine göre elektron bulutu, yani orbitalde bulunan kısımsa elektrondur arkadaşlar. E, kütlelerine baktığınız zaman protonla nötronun kütlesi yaklaşık olarak birbirine eşittir. Biraz nötron çok az da olsa ağırdır ama arkadaşlar eşit kabul edilir. Elektronun kütlesi e, protonun kütlesinin yaklaşık bin sekiz yüz otuz altıda birdir. Yani bir proton arkadaşlar bin sekiz yüz otuz altı tane elektron denk geliyor. Bu kadar ağırdır elek-, e, proton elektrona göre. Bu yüzden e, elektronun kütlesi arkadaşlar ihmal ediliyor. Çok küçük kaldığı için. E, yük olarak baktığımız zaman e, proton artı yüklü tanecimiz, e, elektron da eksi yüklü tanecimiz. Birbirine eşit olduğuna dikkat edin. Birisi artılısı, birisi eksilisi. O yüzden arkadaşlar nedir? E, atomda artı e, proton e, sayısı elektron sayısına eşit olduğu zaman nötr oluyor. Çünkü birbirini dengeliyor. Nötron yüksüz arkadaşlar. E, proton ve e, nötron kütlesi arkadaşlar bir A K B kabul ediliyor. Elektron çok küçük olduğu için yaklaşık sıfır kabul ediliyor. Elektriksel yükünü zaten söyledik. Proton artı yüklü, nötron yüksüz, elektronsa eksi yüklü olduğunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar bunların e, nasıl hemen elektronların dağılımından bahsetmiş. Her katman alabileceği maksimum elektron sayısı arkadaşlar iki n kare formülle belirlenir. Bohr atom modelinde bahsetmiştik. Birinci katmanda arkadaşlar en fazla bu formüle göre n yerine bir yazarsanız iki elektron bulunur. İkinci katmanda sekiz elektron bulunur bu formüle göre. Üçüncü katmanda on sekiz, dördüncü katmanda otuz iki elektron bulunur. Katmanlar içten dışa doğru doldurulur. Her katmanın alabileceği maksimum elektron sayısı yerleştirilir. Geriye kalan elektron sayısı bir sonraki katmana atılır. Elde kalan elektron sayısı sekiz veya daha fazlaysa hepsi en dış katmana yerleştirilir demiş. Mesela işte kimdir? Karbon altı. Birinci katmana iki yazıyoruz. Kalanı arkadaşlar dördü ikinci katmana. İşte ne olsun mesela sodyum on bir. Nasıl yazıyoruz? Birinci katmana iki, ikinci katmana sekiz, e, kalan ise üçüncü katmana yazıyoruz. bir şeklinde. E, potasyum on dokuz. Buna dikkat edin şimdi. iki, sekiz. Normalde üçüncü katmanın e, e, kapasitesi on sekizdir ama arkadaşlar burada özel bir durum var. Ne yapıyoruz? E, sekizden fazla e, elde kalan elektron sayısı sekiz veya daha fazlaysa hepsi en dış katmana yazılır. sekizden fazla kalıyorsa arkadaşlar şöyle yapıyoruz. E, sekiz e, sonuna biri yazıyoruz. Çünkü son katman sekiz veya sekizden, yani sekizden fazla olamıyor. sekiz olabiliyor ama sekizden fazla olamıyor. sekizden fazla kalırsa sekizi alıyoruz. E, fazlasını bir sonraki katmana atıyoruz. İşte aynı mantık kalsiyumda geçerli. iki, sekiz, sekiz, iki oluyor arkadaşlar. E, ilk yirmi elementten sorumluyuz. Daha fazlasını arkadaşlar bilmenize gerek yok. yirmi ile otuz arasını bilmenize gerek yok. otuzdan sonrasını bilmenize gerek yok. Kazanımlarımız sadece ilk yirmi element için geçerlidir. Buna da dikkat edelim. Peki geçiyoruz hemen.
E, elde kalan elektron sayısı dokuz on, evet bundan bahsettik zaten. sekizi e, dıştan ikinci, bir ya da ikisi de en dış katmana yerleşir. Yani bu potasyum ve kalsiyumda bahsediyor arkadaşlar. Biraz önce yaptığımız gibi. Elde kalan elektron sayısı ondan fazla ise en dışa ikisi yerleştirir ve arta kalan e, dıştan ikinci katmana yazılır. Bu dediğim gibi e, bizim kazanımlarımızda yok arkadaşlar yirmiden sonrası. O yüzden biz yirmiye kadar bilsek yeterli. Peki şimdi atomla ilgili terimleri tanıyalım arkadaşlar. Bunlardan biri atom numarası. Atom numarası nedir? Atomun cinsini belirleyen e, numaradır. Her elementin atom numarası farklıdır. Atom numarası arkadaşlar çekirdekte bulunan proton sayısıdır. Aynı zamanda çekirdek yüküdür. Neden çekirdek yüküdür? Çekirdekte iki tane tanecik var. Birisi proton, birisi nötron. Nötron yüksüz. O zaman çekirdeğin yükünü belirleyen protondur. O yüzden proton sayısı, atom numarası, çekirdek yükü. Bunlar eş anlamlıdır arkadaşlar. Proton sayısı, elektron sayısı artı yük olarak da yaz, e, söylenebilir. E, eğer e, elektron almış ya da vermişse yük ile arkadaşlar elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verecektir. E, proton sayısı da atom numarası demek. E, atom numarası element sembolünün sol alt köşesine yazılır. Z sembolüyle gösterilir. Yani genel anlamda atom numarasını Z diyoruz arkadaşlar. Sol alt köşe. Mesela fosforun on beş nedir? Atom numarasıdır. Proton sayısıdır. Klorun ise on yedidir gibi. Sol alt köşe atom numarasını göstermek için kullandığımız arkadaşlar bir gösterim şekli. Kütle numarası nedir peki? Kütle numarası ya da diğer ismiyle nükleon sayısı. Kütle numarası atomdaki proton ve nötron sayılarının toplamının e, denilen bir isimdir kütle numarası. Element sembolünün sol üst köşesine yazılır arkadaşlar. A sembolüyle bu sefer kütle numarası A. E, nasıl atom numarasını Z ile gösteriyor? Buna da A diyoruz genel anlamda. E, sol üst köşe bakın fosfor otuz bir, e, kurşun iki yüz yedi bunun kütle numarası, yani proton sayısı ile nötron sayısının toplamı. Kütle numarasına nükleon sayısı da deniyor. E, nükleus çekirdek, çekirdeği oluşturan tanecikler. Çekirdeği oluşturan tanecikler proton ve nötron. Bu ikisinin toplamı nükleon sayısı. Kütle numarası arkadaşlar proton sayısı artı nötron sayısı diyoruz. Kimin nereye yazılacağını bilmemiz gerekiyor. E, nötr atom, e, nötr artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit. Proton artı yükü temsil ediyor. Elektron da eksi yükü temsil ettiğine göre o yüzden arkadaşlar nötr atomda proton sayısı elektron sayısına eşit. Hatta nötr atom için şu ifadeyi yazabilir miyiz? Nötr atomlarda, nötr atomlarda proton sayısı eşittir elektron sayısı diyor ya. O zaman proton sayısı aynı zamanda atom numarası, atom no. E, bu da arkadaşlar neye eşittir? Aynı zamanda çekirdek yükü eşitliği ne yapabiliriz? E, genişletebiliriz. Bu şekilde yazabiliriz. Peki e, nötr değilse atom nedir? İyondur arkadaşlar. Elektron almış ya da elektron vermiştir. İyon, proton ve elektron sayılarının birbirine eşit olmadığı tanecikler denir. Bir atom elektron alarak veya elektron vererek iyon haline geçebilir. Mesela elektron veriyorsa arkadaşlar bu katyondur. E, pozitif yüklü tanecikler katyon. İşte potasyum artı bir, magnezyum artı iki, çinko artı iki gibi elektron vermiş gördüğünüz gibi. Negatif yüklü tanecikleri de anyon denir. Bunlar da elektron almıştır. İşte fosfor üç elektron almış, brom bir elektron almış gibi bunlara da anyon deniyor. Şimdi bakın bu çok önemli arkadaşlar. Bir atomun e, kimin nereye yazıldığını görmek açısından ve bunların arasındaki ilişkiyi görmek açısından önemli. E, sağ e, üst köşeye arkadaşlar yük. İşte elektron almış vermiş. Artı bir, e, artı iki, eksi bir, eksi iki gibi yükü arkadaşlar yukarı yazıyoruz.
E, bu e, elektriksel yüktür. Çekirdek yükü değil bakın. E, elektron sayısını sağ alt köşeye yazıyoruz. E, yük ile elektron sayısını toplarsak sol alt köşeye yazdığımız proton sayısını elde ediyoruz. E, sol üstte de biliyorsunuz kütle numarasını yazıyorduk. E, kütle numarası e, proton sayısıyla nötron sayısının toplamı olduğundan dolayı ortaya da nötron yazıyoruz. Proton artı nötron kütle numarasını veriyor. Yani mesela X atomu eksi üç olsun. E, şurası on sekiz olsun. on sekiz eksi üç on beş. E, şurası otuz bir olsun. O zaman on altı olacak gibi. İşte Y atomu arkadaşlar işte on e, ne olsun? Artı iki e, ne oluyor? Proton sayısı on iki oluyor. E, yirmi beş kütle numarası ise on üçte nötron sayısı oluyor şeklinde. Bakın yük ile elektron topluyoruz. Bize protonu veriyor. Protonla nötron topluyoruz. Kütle numarası ters U metodu diyorum ben buna. Bu şekilde bir toplama işlemi gerçekleşiyor. Bakın eksi üç on sekiz daha on beş yaptı. on beş artı on altı da otuz bir yaptı gibi. Evet, bu şekilde e, tanımış olduk atom altı taneciklerin durumlarını. Şimdi arkadaşlar bu atom altı taneciklerden e, iki tane taneciğin eşit olması ile ilgili e, dört tane durum var. İzotop, izoton, izobar ve izoelektronik. E, izotopta hani pratiklik e, çoğunuz da bilirsiniz. Şu sondaki P harfinden aklınızda kalsın. E, protonları aynı, nötronları farklı ya da atom numaraları aynı, kütle numaraları farklı e, taneciklere izotop deniyor. Mesela sodyum on bir, e, sodyum on bir, proton sayıları aynı, aynı atom bunlar. E, bunun çekirdeğinde on iki nötron var. yirmi üçten on biri çıkardım. Bunun da arkadaşlar e, on üç nötronu var. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. İzotop bunlar. İşte e, klor on yedi otuz beş, klor on yedi otuz yedi aynı şekilde proton sayıları aynı. Bunun çekirdeğinde arkadaşlar on sekiz, bunun da yirmi nötronu var. Bunlar izotop. İzotop atomların kimyasal özellikleri aynıdır. Fiziksel özellikleri ise farklıdır. Buna dikkat edeceğiz. Bu önemli bir özelliktir. Hidrojen izotopları en çok bilinen izotop örnekleri arasında yer alır. İşte bu hidrojen normalde e, izotop atomlar aynı sembolle gösterirken hidrojen izotoplarının farklı sembolle de gösterilebiliyor. Normalde hidrojen bire bir, bire iki, bire üç yazılabildiğimiz gibi hidrojen bire bir protium, bire iki döteryum, bir üçte trityum, H, D ve T sembolleriyle gösteriliyor. Bunun dışında izotop atomlar aynı isim ve sembollerle gösterilir demiş arkadaşlar. Peki devam edelim hemen. İzoton nötron sayısı, buradaki N harfinden aklımıza kalsın. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Bunlar farklı atom, protonları farklı olduğu için sadece nötronları aynı. Bu ona bir özellik kazandırmıyor. Sadece izotondur deyip geçeceğiz arkadaşlar. İzoton atomların fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Çünkü farklı atom arkadaşlar. Ee, bakın bunun çekirdeğinde on iki tane nötronu var. Bunun da çekirdeğinde on iki tane nötronu var. E, proton sayıları farklı ama nötron sayıları aynı olduğu için izoton diyoruz. Peki başka ne var? İzoelektronik, bu da ipucunu veriyor zaten. E, elektron sayıları ve dizilimleri aynı olacak. Elektron sayısı ve dağılımı aynı. Proton sayısı farklı olan taneciklerdir. İzoelektronik taneciklerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Aslında kimyasal özellikleri farklıdır ama e, kimyasal olaylarda e, elektron alışverişi ya da elektron ortaklaşması e, biliyorsunuz son katmandaki elektronlar, değerlik elektronlarla oluyor. O yüzden Bunların e, elektron sayı ve dağılımı aynı, e, kimyasal özellikleri benzerdir bir ifadesinde söyleyebiliriz. Yani farklıdır ama benzer özellik gösteriyor gibi. E, mesela sodyum e, nedir? on bir artı bir konumda on elektron var. Neonun da on elektron var. Bunlar birbirinin izoelektronidir. Elektron sayısı ve dağılımı aynıdır diyoruz. Bir tane daha kaldı arkadaşlar. O da izobar. Hemen ona da bakalım. Nükleon sayısı yani kütle numarası aynı. Proton sayısı farklı. Yani proton artı nötronun toplamı olan kütle numarası aynı olacak. Proton sayısı farklı. O zaman bunlar farklı atomlar. Proton sayısı farklıysa o yüzden fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Bakın sol üst köşesi aynı yirmi dört yirmi dört. Proton sayıları farklı. Farklı iki atoma ait olan durumdan bahsediyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar izotop, izoton, izobar ve izoelektroni tanımış olduk. Şimdi sorularımız gelsin. Ee, ilk sorumuz şöyle: nötr bir atom bir tane elektron alıyor diyor arkadaşlar. Buna göre bu olayla ilgili hangisi yanlıştır? X atomu işte bir elektron alsın, ne olacak? X eksi bir. Gerçek bir örnek verelim. Mesela bu fosfor olsun, şey, flor olsun. dokuz, dokuz, bir elektron alsın. dokuz, on elektron olsun. Peki anyon mu oluştu? Evet, bir elektron alınca eksi yüklü tanecik anyon oluştu. Çekirdeğin çekim gücü değişmedi mi? Değişmedi. Çekirdekteki çeken güç kim arkadaşlar? Proton. Proton sayısı değişmiyor ki elektron aldığı zaman. O yüzden değişmez. Elektron başına düşen etkin çekim azalımı dokuz proton dokuz elektron çekiyordu. dokuz proton on elektron çekiyor. Yani elektron başına bir iken elektron başına sıfır nokta dokuz. Yani etkin çekim kuvveti azaldı e, elektron başına düşen. Kimyasal özellik değişti mi? Evet. Kimyasal özellik arkadaşlar iki faktöre bağlı. Bunlardan biri proton sayısı, diğeri de elektron sayısı. Proton sayısı ve elektron sayısı aynı olursa e, kimyasal özellik aynı olur taneciklerin. Şu anda protonları aynı ama e, elektronları farklı. X ile X eksi birin. O yüzden kimyasal özellik değişmiştir. Çekirdek yükü azaldı mı? Çekirdek yükü proton sayısı, elektron almakla proton sayısı değişmez sevgili arkadaşlar. Peki geçiyorum hemen bir sonraki soruya. E, çekirdeğinde yirmi üç nötron olan X atomunun elektron dağılımı yukarıdaki gibi verilmiştir. Buna göre hangisi X atomun izobarı olabilir? Yani kütle numarası aynı olsun istiyor arkadaşlar. Proton sayısı farklı olsun istiyor. Şimdi biz o zaman bu atomun hemen e, kaç tane e, protonu var onu bulalım. Elektron sayısı nötralde proton eşit e, iki. E, şurası arkadaşlar sekiz. Dolmadan geçmez zaten. Yine sayalım ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Burası da arkadaşlar sekizdir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son katman iki var. Yani aslında bu iki, sekiz, sekiz, iki. Yani kaç tane elektron var? yirmi tane. O zaman yirmi tane de protonu var. yirmi elektron nötralde. Burası sıfır. Burada yirmi protonu var. yirmi üç de nötronu varsa burası kırk üç. Biz neyini istiyorduk? İzobarını, yani e, kırk üç olan başka bir durum nerede var? C şıkkında gördüm arkadaşlar. E, D şıkkında da var. Ama D şıkkındakinin arkadaşlar aynı zamanda kendisi bu. İzobarı olması için proton sayısının farklı olması lazım. Çünkü bunun proton sayısı yirmi. Kendisini yazmış e, D şıkkında. Ama arkadaşlar C şıkkında nedir? Proton sayısı farklı olduğu için izobarı olmuştur. Cevap C şıkkı.
Peki hemen bir sonraki soruya geçiyorum. E, proton sayısı nötron sayısından bir eksik olan, yani X atomu, şurası proton olsun. Nötron sayısından bir eksikse nötron sayısı A artı birdir. E, burası otuz üç. Yani A artı A artı bir eşittir otuz üç ise e, iki A eşittir otuz ikidir. A eşittir on altıdır. Yani bizim şu anda sorduğu atom on altı, on yedi, otuz üç bulduğumuz atom bu. E, elektron katman dağılımı on altıyı nasıl açarız arkadaşlar? iki, sekiz, altı diye. E, doğrudur. E, kararlı bileşim eksi iki değerli kalır. Evet, yani burada e, soy gaza benzeyebilmek için arkadaşlar iki elektron alacaktır. on sekiz e, elektron olacaktır. O yüzden bu da doğrudur. E, eksi iki yüklü iyonu argonla izoelektroniktir. Evet, yani argon on sekiz, on sekiz. Bakın iki elektron aldığı zaman elektron sayıları ve dizilimleri aynı olacak. O yüzden izoelektronik olacak arkadaşlar. Bu da doğru diyoruz. Peki son bir sorumuz kaldı. Hemen ona da bakalım, bitirelim arkadaşlar. Ee, bir elementin farklı iki izotopu için yukarıdaki niceliklerden hangileri farklı olabilir? Çekirdek yükleri farklı olamaz arkadaşlar. Çünkü e, nedir? Çekirdek yükü pro, izotop ne demek? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. O zaman e, çekirdek yükü e, farklı olabilir diyor. Hayır, farklı olamaz. Nötron sayıları zaten kesinlikle farklı olmak zorunda. E, son enerji üzerindeki elektron sayısı bu olabilir arkadaşlar. Çünkü e, şeydir, yani iyon halindedir mesela. Yani izotop e, atom değil de izotop iyondur. E, bir elektron almıştır, bir elektron mesela klor eksi bir, klor artı bir gibi mesela. E, ya da klor artı yedi mesela. Bunlar işte on yedi, otuz beş, on yedi e, mesela arkadaşlar e, nedir? otuz yedi. Mesela izotop mu bunlar? Evet, izotoplar. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı ama iyon. O yüzden elektron sayısı bunun e, on sekiz, bunun mesela on elektronu var. E, son enerji üzerindeki elektron. E, bu gerçi şu anda son enerji üzerindeki elektronlar aynı oldu ama şöyle yapalım o zaman. İşte artı bir diyelim. Artı bir olursa ne olacak burası? on altı. Son enerji üzerinde e, sekiz elektron var. Son enerji üzerinde altı var gibi. Yani sonuçta farklı olabilir. Cevabımız iki ve üç olacak diyoruz ve dersi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.